Biz de ana kuzusu değil miydik? Üç dönüm tarlaya takas edildik. Herkes kadar sevilemez miydik? Kader denen yazıda silindik. Biz de ana kuzusu değil miydik?
Çünkü dertlerimiz ortak.
Öyle mi?
Öyle.
Allah Allah, sizinle ne gibi bir ortak derdimiz var acaba? Yoksa siz de mi işte, yolda, otobüste, metrobüste, minibüste, barda, kafede, hatta sokağın orta yerinde sosyal medyada tacize uğruyorsunuz?
Kader denen yazıda silindi. Allah'ım canımızı başkası alıyor.
Yoksa siz de mi dayak yiye yiye öleceğim korkusu yüzünden eşinizden boşanamıyorsunuz?
Kalkan elleri kalbimizi dövüyor. Korkumuzdan sustuk, inançtan değil.
Ya da sizin de mi katiliniz kravat taktı diye indirimden yararlandı?
Ama melek olmak için yaşımız yetmiyor. Allah'ım canımızı başkası, canımızı başkası alıyor.
Yoksa size de mi aman canım o sokağın köşesinde o saatte ne işi varmış onunla o etekle diye ölen size
Kalkan elleri kalbimizi dövüyor.